Hadi. Dostum senin şu an ölmen lazımdı. Bak sen beni sıkıntıya sokacaksın. Ya o havuzdaki aşağı atladı. Lan nereye kaçıyorsun lan? Ben seni salar mıyım? Şuna bir M24 vurmadım mı no scope? Vallahi çok canım çekti. Geçmiyor mu oradan mermi? Şanslısın bro. Hüseyin abi benim nokta gitti biliyor musun? Ayarlama yaptıktan sonra ayarı bozmuşum. Çok iyisin ha. Bak çok iyisin ha. Tak. Bak Yalvaç yine oyunda. Gel buraya Yalvaç. Yalvaç seni yakalarım inşallah. Ha botmuş ya, ben adam sandım. M24 oynayasım var bak bu el. Tamam. Ya buranın da bekleme süresi beni yoruyor ya. Killer kaçıyor kardeşim. Buraya atlasam bir dert, atlamasam bir dert. Aynen aynen. Vallahi gitti. Şöyle yapıyorum aynen. Onu ben bir ara halletmeye çalışırım dur. Ben şu AK'ye bir geçeyim. Aynen. Bana doğru gelsene. Aynen öyle. Tam bana doğru gel şu an. Tamam. Bak yerde yatıyor değil mi şurada? Ay çok tatlı yedi. Vallahi çok tatlı yedi. Ya bak buna da canım sıkılıyor. Geçti şimdi oraya. Salmayacak orayı. Bunu bir patlatabilir miyim ben? Dostum sen patladın mı? Patlamamış. Tamam. İnşallah dürbün getirmişsindir bana. Güzel güzel güzel. Vasatın üstü diyebiliriz ama. Hayır render bug'ına ya. 7-1. Hayatta gösteremez o şimdi var ya. Nane yedik. İyi bayramlar. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sana da iyi bayramlar. Kanka duracaksın değil mi orada bütün gün öyle? Hayır yiyor bir de ya. M24 şimdi alsam mı acaba? No scope bir tane. Bir dakika M4 deneyeceğim ona. Dostum sana bir tane M24 denemek istiyorum. Müsaade ver olursa.
Yedin. Çok güzel. Onu da yedin. Düş ama iki tane M24 yedin. Aa, bu çocuk beni yoracak. Hadi bak gösteriyorum, sık bana hadi. Arkamı dönerim sıkar. Olayla bunları yapan 8x'le neler yapmaz sen düşün. Bak tam ben lootlamaya gideceğim. Bu kardeşim de vuracak. Öl artık ama. Hayır render bug'ına ya. Şimdi buna fark ettirmeden bir yerden atlamam lazım. Aa dur dur dur, silahları işaretleyeyim. Aynen sana helikopteri patlat. Benim işime yarar onun patlaması. Cover alanı yaparım en azından kendime. Dostum ben seninle uğraşmak zorunda mıyım bütün gün? Sesim de yok. Şimdi tam onu lootlayacağım. Oraya şey atacak. Abi delikanlı gibi savaşmıyor ki. Bak. Yiyor. Tamam mı? Bir tane kıyafet alsam yeter bana şuradan. Dörtlü mü buldum? Ben dörtlü buldum değil mi? Fark ettiniz onu siz değil mi? Bir de awm ver şuradan. Sen şimdi gelsene şimdi. Sen ölümü ya çoktan hak ettin zaten de gel. Adı Alper galiba bu kardeşimin. Bütün gün orada durabilir ha. Yeter ki bu sandığı alacak kişiye dert olsun. Ben yalandan zıplayacağım. Tamam, yerini gördüm. AWM'yi duydu, göstermez zaten daha doğru. Üf, ay render bug'ına senin ben ya. Bir sabit dursa. Alacağım o kafasını da. Helikopterin canı ne durumda? Bekle, ecelin geliyor bekle. Aynen kardeşim, aynen öyle devam et sıkmaya. Aha şuradan geçen biri var. Botu çalmasın ya. Bak tam ben sıkacağım. Oğlum Alper karaktersizsin, karaktersiz. Bunu bana yaptırttın ya. Bir tane siyah harcattın ya bana. Muhtemelen vuramayacağım seni. Öldüreceksin siyahı, patlatacaksın.
Firing sounds detected.
Gidiş yoluna. Kanka çok güzel yiyorsun ama. Alper seni bulacağım. Takipteyim seni sol taraftan. Bekle ben oradaki küçük helikopteri bir alayım. Kilimi de çaldın. Bana bayağı bir vakit de kaybettirdin. Kalan sayısı iyi aslında ya. Şeyi kaçırmamam lazım, kill. Vallahi mobille hiç ilgili hiçbir bilgim yok bro. Yanlış bilgilendirmek istemem seni. Ne desem yalan olur. Sen inşallah Alper'sindir. Oğlum ne istiyor bunlar benden ya? Gel şu dörtlüyü bir ye gel. İki tane kilimi çaldın. Bir tane helikopterimden ettin beni. Bakayım sen inşallah one man squad girmemişsindir de tavayı yersin. Bekleyeceğim bakayım ne yapacak. Hayır göstermiyor da kendini ya. Çocuk deli etti beni ya. Lan ne oldu ne oldu? Değdi mi o kadar kilimi çalmana? Ha, ne oldu? O belliydi zaten olacağı. Boşuna beni uğraştırdı. <laughs> Sinirlenmemek elde değil. Ben o iki kili kendime yazabilir miyim? Artı 2 olarak. Helikopterden de olduk. Gatka'daki şeyi almışlar.
Killer kaçıyor. Alper, Alper bana var 10 dakika kaybettirdim burada ya. Ufak helikopterden istiyorum. Ufak helikopterden. Arkadaşlar yayını izleyip de abone olmayanlar varsa şu an bir abone olursa çok sevinirim gerçekten. Silah sandığı. Aa, Pochinki dolu. Tamam. Pochinki dolu. Pochinki, Pochinki. Oo, bu araç spam değil. Araçla giderken şöyle RPG'ye RPG ölmeyeyim. Başka hiçbir şey istemem. Hadi bir helikopter. Skull'u aldılar. Skull'da silah vardı değil mi? Dur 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 dur. Ya bot. Hiç sırası değil dostum. Hakan tut. Nerede arkadaşın? Ha, bir ihtimal yaşamana izin verebilirim. Tut. Tamam. Dörtlüye bayılıyorum ya. Vallahi dörtlüye bayılıyorum. Okey. Mermi lazım bana bu arada. 4 değil. 4'ü atalım. Belki bir ihtimal 3x lazım olabilir. Benim arabam burada. Tamam. 10 kişi kaldı. Bir 10'unda ben vursam var ya efsane olur. Rozhok Tepe'ye bir çıkalım. Skull'da sanki yanlış hatırlamıyorsam bir silah vardı ama. Dostum bırak asıyor. Bak şu an tamam Skull'da gördüm. Dostum emin ol sıkmak istemezsin. Sen nereden deniyorsun bana? Normal bir vuruş değil o vuruş. Bir korktum bak bu çocuktan. Yalan yok. Ek binada bu. Tamam. Kardeşim o botlar benim ha, haberin olsun. Vermem onu sana. Aa! Botta pink vardı. Vuramadım. Ha ha ha. Ha ha ha. Adam mı var orada? Yedin yedin. Çok güzel yedin de ölmedin. Dua et. Ek binanın neresinden atıyor o çocuk ya? Göremiyorum ki ağaçlardan. Sislemiş mi orayı o? Ya bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor olabilir ha. Aha gördüm. Bu bana doğru geliyor. Kaçmak demeyelim de bir nevi yer değiştirmek diyelim arkadaşlar. Gelen var galiba bana. Aa, araba bana kafa atsa ya. Şöyle bir ses yaptım. Kanka bana bir kafa atsana. Çok ihtiyacım var bak. Bana kafa atmana. Gerçi adama da AWM attık gel gel yaptık ama. Sen bir dursana orada. Bir sabit dursana kanka. Açım olur mu buradan sana? Görmüyorum ki. Emirhan'cığım çekilişlere katılırsan şansını öyle deneyebilirsin güzel kardeşim. Nereye atıyor? Aa, evlere gitmiş galiba adamlar. Yatırma zaten, boş ver. Bak şurada hala o bana mı deniyor aptal? Kankam tut. Amir nereye atıyordun sen? Rozhok Tepe'ye mi atıyordun sen? Amir ne güzel yedi ama o AWM'yi ya. Şu eve gidenleri vurmak istiyorum ya. Gördüm seni kanka. Ezmek istiyorum seni. Ezemedim seni. Şu dörtlüyü tutar mısınız? Çok güzel tuttum biliyor musun?
Aldık, kullanmayalım mı yani şimdi? Kaldı 5 kişi. Vurmadım mı hepsini bir anda? Aha. Kanka sen de tut. Ya da dur, AWM ile vuracağım seni. Tut. Çok tatlı bir vuruş değil miydi? Bak şu AWM headshot başka. Çok başka bir sesi var bunun. Evet, kalan 4 kişiyi de ben vurabilir miyim lütfen? Mermi almam lazım. Mermi sıkıntısı çekebilirim. 4x istemem. 6x, 3x'i ne yapayım bu saatten sonra? Bomba da lazım olmaz. Tamam, 25 tane mermi şimdilik yeter bence. Okulda birini bak. Seni gördüm kanka. Sen ne güzel geliyorsun bana öyle ya. Ya sen ne güzel zıplıyorsun öyle ya. Kuleye gireceksin değil mi? Ah be, kuleye girdi. Kastı. Buraya geliyor galiba adamlar. Böyle bir tepeden bakmak için. Var ya o evi alan. Sana bir tane dörtlü atabilir miyim? Yani bende dörtlü var ama. Yine de siz bilirsiniz beyefendi. Gel buraya gel. Sen ölmeyi hak ettin bro. Yerim çok kötü. Win lazım. Görüyorsun abi, oynuyoruz, yapıyoruz bir şeyler. Yerim çok kötü. Tamir kitim var mı? Tamir kitim yok. Bu bagenin durumu çok kötü ya. Belki şu çocukta bir tamir kiti varsa. Bana kafa atsana ne olursun. Arabayla bana kafa at. Ne olursun. Başka hiçbir şey istemem. Seni gördüm. Soldan açılıyorsun. Nerede o çocuk? Sana şöyle bir şey yapsam. Bak. Oğlum elimde dörtlü var lan. Lan öyle raşlanılır mı lan bana? Ne? Şaka mı bu ya? Bu gerçekten şaka olmalı bence ya. O adam yiyip nasıl ölmedi? Soldakini baymam lazım.
Firing sounds detected.
Tamam. Aa, o da mı düştü? Tut. Çok iyi değil miydi? Alan verdi. Tamam, soldakini kaldıramaz. Bu bana mı deniyor oradan? Kanka senin onu kaldırman demek benim için büyük bir sıkıntı. 4 tane sesim var. Canım var. Neredesin sen? Kayanın arkasındadır muhtemelen. Seni galiba yerde sürünürken gördüm bro. O eğimi aldı ha. Salvoyu aldım ben bunu. Buggy ile kulübeyi alabilirim. Kulübenin yeri çok güzel. Aynen öyle. Zekisin. Bir kere gösterirsen öleceksin ama kanka. Onu at at. Onu at. Kanka ben değil, sen öleceksin. Ben ya. Hadi adama kill kaptıranı gördüm de alana kill kaptıranı benim 3 tane killim çalındı. Ben onları eklemek istiyorum müsaadenizle. Evet arkadaşlar, toplam 18 5 ve 3052 hasarlık çok güzel bir oyundu. Son adam alana gitti, kill kaptırdık. O bir tane 2 killimi çalan çocuk vardı, onun adı neydi? O 2 kill de oradan 21 kill aldığımı düşünüyorum ben. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Güzeldi, keyifliydi. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şöyle sağ ve sol kısımda videolar olur. Onları da göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I'll be making moves till I'm buried in my grave.